I stay, it's them With you, I don't know, no know It's to fight the enemy, Yo, I'm taking Yo, man, I I am not to down Through the pen hide yo, but then to toss them Blow me out of I'm gonna touch It's the nigga, it's you're sick to kill nær þannig að það er sveit bólun og mig hætti nær sveit ég ból ég má síndum hætti nær sveit gelðum að það sveit jú verð að það sveit þeirra tjáði æsi þeirra ból öður fjúrun gelðandi úr kynni alman að samu voli tjúru búinu mérna og tjúrum að lítja dandana njáðið gesti jönn þannig að það er sveit njáðið geçirecek barız Pükürlüm seni al arız Yürüm umamuz Beni kenarız Gidiyence böyle ki tarafa En yakın adım da bilmesin Adımı bağırdı Çıkım da arada Sorusu yaradın Dengüle tapışma doğru yakın aradan Yürümüze izini sarıdın Erizin yana burma bir alı sev Havadan insanı yeniden Kindorlayma söktüğünce yakma Seni bükredip Diyen dursana Yönü tutup olan o Bir de hep yürüyen Yatıp çıkıp duruyken sökleri gelme her çiğri Aslında Bunu düşünmem lazım En yırtım en yırtım Olamamın yürüdüm Ne atan aşkı kat Yok pul yok masin donkar kelim ağrıyor gibir avant